Kuzey Kafkasya coğrafyasında Rusya bölümünde VLADİKAFKAS kentindeyiz. Gürcistan'a şöyle bir 50 kilometre uzaklıkta sınır kapısı. Bu kentin en güzel yeri hemen hemen burası. Sağında ve solunda iki katlı, üç katlı yapılar. Alt katlar full AVM. Bir de cadde boydan boya şöyle bir 3-4 kilometre boyunca müzik dinlendiriyorlar. Klasik müzikler falan çalıyor burada. Bu Lenin'in heykeli. Güvercin iş başında. <laughs> Burada bir heykel daha var. Bak böyle baştan sona zemin full mermer zaten. Burada iki tane heykel var. Bir bunun heykeli. Bir de burada. Şimdi güzel bir restoran var ileride. Gidip bir yemek yiyelim. Bak burada da bir heykel var. Bu şekilde sağda ve solda oturma yerleri. Burada tren gidip geliyor. Sağında ve solunda. Yarım saatte bir, saatte bir tren geçiyor. Radyoya bağlamışlar. Tarih 4 Kasım. Yavaştan yavaşa kış geliyor ama o kadar da soğuk değil. Günlerden cumartesi. Bak şey geliyor. Ne diyorlar ya buna, tren demiyorlar, başka bir şey diyorlar.
Yazın çok güzel burası, özellikle yazın. Neyse, güzel bir restoranta gidelim, acıktım ben. Yok.